İstanbul'da Kadıköy'de park halindeki araca yaslanan askeri personel araç sahibi tarafından uyarılınca efendim sözlü tartışma başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle askeri personel belindeki silahını çıkarttı ve rastgele ateş açtı. Şimdi o anlara gideceğiz.
Silah çekti bak.
Araca yaslandığı için uyarı alan askeri personel önce tokat attı, ardından silahına sarıldı. İddiaya göre bir askeri personel park halindeki bir araca yaslanarak telefonla konuşmaya başladı. Adamın yanına gelen araç sahibi yaslanmamasını söyledi, uyarıda bulundu.
El kol hareketi yapıyor.
Uyarı yüzünden taraflar arasında başlayan sözlü tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Askeri personel araç sahibine tokat attı, ortalık daha da karıştı.
Sonra tokat var. Onun tane getiriyor oradan.
Kavga esnasında çevredekiler saldırgan adamı tutmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Şüpheli bu kez de belindeki silahı çıkartarak rastgele ateş açtı.
Silah çekti bak. Bak sıktı, gördün mü?
Silah sesiyle çevredekiler kaçışmaya başladı. Neyse ki aracıma yaslandın kavgasında kimse yaralanmadı.